O şeyi ateşin olduğu yere yakınlaştı. Orman Genel Müdürlüğü de açıklama yapmış buraya.
Ne demişler?
Kısa sürede müdahale edildi.
Müdahale edildi he.
Video çek. Tamam şimdi sürekli konuşuyor. Ben şu arkamı zaten burası yine. 3 gündür kesintisiz bir şekilde yangının devam ettiği Şemzinan'a bağlı Nerkore köyünde HDP Şemzinan İlçe Örgütümüzle beraber Nerkore köyündeyiz. Tam da yangının olduğu bölgedeyiz şu an. Görgü tanıkları ve köylerin söylediklerine göre yangının üst bölgeleri karakol çevresinden başladığı, daha önceki tecrübelerimizle muhtemelen yangının ateş açılması sonucu başlandığını düşünüyoruz. Bu yangınların da aslında Batı illerindeki yangınların da Kürdistan'daki yangınların da politik olduğu, hükümet tarafından yürütülen savaş politikalarının sonucu olduğunu elbette biliyoruz. Yalnız 3 gündür bu yangın devam etmesine rağmen yetkililerin cılız açıklamaları dışında bir tepkisizliğin olması bizi hem düşündürüyor hem de üzüyor. AKP'li yetkililer yaygara yapmamamız gerektiğini söylüyorlar. Baksınlar işte bütün ormanın nasıl yandığı. Sadece burasıyla da sınırlı değil, dağın öbür tarafına da yangın uzanmış durumdadır. Yine çevremizde hemen köy tarlalarına bile bulaşmış durumdadır. Bu tarafın hepsi yanmış bir durumda. Dolayısıyla buradaki flora yok olmuş. Belki binlerce, milyonlarca canlı da yok olmuş ve milyonlarca canlı da yok olmak üzeredir. Buradan biz tekrar yetkililere sesleniyoruz. Bir an önce görevinizi yerine getirin. Bakın biz yol boyunca baktık, etrafta herhangi bir Orman Genel Müdürlüğü'ne ait bir ekip, itfaiyeye ait bir ekip, herhangi bir müdahale ekibi yok burada. Yani açıkça aslında buraların yanmasına göz yumuluyor.
Yetkililer Twitter, sosyal medya üzerinden açıklama yapıyorlar müdahale altında alındığını ama bu sizin de gördüğünüz gibi gerçeği yansıtmamaktadır. Aslında bu yangına müdahale edilirse çok kısa sürede söndürülebilecekken göz yumuluyor ve açıkça buraların yok olmasını istiyorlar. Daha önce çıkartılan yangınlar da bu şekildeydi. Halkın müdahale edilmesi de engellendi.
Zaten havadan su atmasaydı.
Biz bir açıklama yapalım burada.
Bence yapalım.
Avukat belki ÖHD temsilcisi.
Belki.
Vasıta.
Ama.
Diğer taraf da ben gördüm bu iyi aleleniyor ha. Bölge he.
Evet.
Evet.